Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir.
İyiyiz Allah'a şükür.
Bugün bir v dörtten bahsedeceğim ama öncesinde inip şöyle bir M dört bulsam.
Hadi bahset bakalım, merak et.
Aynen böyle.
Abi benim mobilden oynayan adamlar, yani insanlara, oyunculara karşı her zaman saygım sonsuz ya. Çünkü gerçekten e, küçücük ekran abi. Yani zamanında ben de telefondan oynuyordum bu arada ama bot gibi oynuyordum yani açıkçası. Devam etsem iyi olur muydu? Olurdu tabii ki. Neden olmasın ama bıraktım. Ee, o yüzden mobil oynayan insanlara karşı saygım sonsuz dediğim gibi.
Şurada biri.
Şu handcam kullanınca ayrı bir keyifli oluyor bu arada. Yani handcam hoşuma gidiyor, handcam'le izlemek.
Onun lootuna bakacağım. Arkadaşlar bir v dörtten bahsedeceğim ama her bir v dört aynı değil. Emin olun pozisyonlar çok önemli.
Tabii ki doğru.
Örnek veriyorum, dört kişi üstünüze arabayla gelir. dört kişi size tek tek gelir ya da üç kişi gelir, bir kişi ayrı gelir falan filan.
Ya en risklilerden bir tanesi de yol ortasında senin araban yokken ee, <laughs> dört kişinin sana kafa atması. Abi çok canımı sıkıyor o durum ya. Çok videom yalan oldu o yüzden. Hani bir cover'ın falan da bir ağaç olsa yetmiyor o sıra. Çünkü her yerden iniyorlar ya. Şanslıysan alıyorsun yani. Onun başka bir açıklaması yok.
Hani dört v dört kesinlikle duruma bağlı.
Çok fazla yaşadım gameplay çekimlerinde.
O ben bir v dört atarım her türlü falan demeyin. Hani üstünüze aralarında bir metre bile olmayan dörtlü bir takım gelirse işiniz bayağı zor.
Tabii.
Şimdi ben şurada bir takım görmüştüm.
Şans faktörü direkt giriyor devreye yani o konuda.
Anana avradına. Gördüm. Bura, bunlara bir arkadan gireceğim. Gördüm.
Çok güzel. Konum konumu çok iyiydi.
Bir baygın daha. Son kişi de şurada bir yerdeydi. Soldan gireceğim. Arkada biri var. Al şunu abi. Lan.
<laughs>
Kilimi mi çaldın sen?
Duvara kafa atmasını beğendim.
Baygın.
Temiz sprey.
Biri de şurada. Geliyorum. Bakın sağdan girseydim adamın direkt kucağına girerdim. Temiz. Bu ne oğlum? Ha, tekneymiş pardon.
Ben oradaki tekne.
Şimdi bakın bu bir v dört attım şu an ama hani çok basit
Tek, tekne de demezsin ya. <laughs> Tek... Abi Vural Üzül diye bir YouTuber var. Onu izlesene, çok güzel oynuyor demiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Saygılar.
oldu. Niye? Çünkü adamların benden haberi yoktu.
<laughs> Tekne de demezsin ya.
Hani üç kişi lan. Lan bot intihar mı ediyorsun ya? Çakala bak.
Lan durun durun, ben de geliyorum, durun.
Yok yat anasını satayım.
Ha şurada. Ha bu, bu evde.
Güzel yakaladı.
O niye pencereden çıktı biliyor musunuz? Bomba çektiğimi duydu. Adam ses kasıyordu. Bomba çektiğimi duyduğu için aa bomba çekti hemen üstüne gidin falan bir şey dedi.
<laughs> Ne teknesi abi, vapurda.
Yaktım birini. Yaktım
<laughs> Niye tıklayınca durmuyor lan bu?
ben. Aynen. Şurada. Ses kasıyorsa gelir.
Legolas bu videoyu izlerse ona bir tavsiye demeyeyim de bir öneri vereceğim. Arkaya gameplay videolarında arkaya şu müziği koyma. Yani ben bunu denedim zamanında, hep şikayet aldım izleyiciden. Şu anda ben de mesela izlerken o beni biraz rahatsız etti. Yani daha düşük seviyeye indirebilir ama hiç olmasa daha iyi. Çünkü niye biliyor musun? Gameplay videolarında insanlar yani yüzde seksenlik bir kitle kulaklıklarını takıp e, fokus olarak izlemek istiyor. Kulaklığını takmasa bile yine de e, fokus olmak istiyor ve o fokusu bozuyor o müzik. Ya ben bunu tamamen şundan söylüyorum. Kendim de yapıyordum. E, izleyici şikayetlerine göre saldım o muhabbeti.
İlk başta niye gelmedi bilmiyorum. Ses kasıyordu ama bu da.
Şu arkadaki müzik mesela gerek yok buna, biraz gereksiz.
E şurada biri vardı, sen kime sıkıyordun? Şuradan ben bir ineyim. Arkadaşlar eğer ki bir evde bir takım varsa kesinlikle bakın ve kesinlikle molotof bomba atmayı unutmayın.
Müzik bitti bak, şu an çok iyi.
Burada.
Heh. İnşallah bir daha koymaz. Ne yaptı lan o?
Lan silahsız mıydın? Pardon. Kanka. Yok ya, silah varmış. Bir an silahsız diye vuracak. Hani vurduğumu düşündüm.
Bence yanlış bastı o sıra parmağı.
Üzülürdüm ya. Çünkü ben genelde silahsızları vurmuyorum.
Bak böyle süper abi müziksiz. Yani öyle olmalı.
Hatta az önceki maçta bir araba silah verdim. Arkadaşlar en önemlisi de soğukkanlı olmanız. Hani emin olun hile bile olursanız, e, bilmiyorum adamlar bot bile olsa soğukkanlı olmadığınız takdirde hani heyecan yapıp kendinizi öldürtebiliyorsunuz.
Doğru söylüyor.
Unutmayın. Adam e, prefire atmayı unutmayın. Bir takımı almak için öne, e, araç var şurada. Lan.
Dört mü onlar?
Lan. Oğlum ne zıplıyorsun ya?
Tanıdı mı lan çocuk?
Alo. Kanka ne haber?
Vurur mu? Kanka sen orada amacın ne ya?
Vurmaz gibi.
Kanka Allah'a emanet.
<laughs>
Amacı neydi anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi soğukkanlı olun. Örnek vereceğim. Bakın bir takım denk gelirse aynısını yapacağım. Size dediğimi yapacağım. Hareketli olacağım ve çok soğukkanlı olacağım. Size ne dediysem aynısını yapacağım. Bakın söz veriyorum. Aha. Takım mı o?
Soğukkanlı olmak çok önemli, doğru.
Umarım takımdır.
Heyecan yapınca yapmaman gereken hatalar yapıyorsun. Yani normalde alacağın takımı alamıyorsun.
Ha, takım. Bakın rahatım. iki. Üçüncüleri nerede? Bak üçüncüsü yerde yatıyor olabilir.
Üç parmak değil mi? Dört parmak.
Bakın bu durumlarda hiçbir zaman unutmayın.
Dört parmak.
Adam yerde yatıyor olabilir. O yüzden direkt araca gidin. Araçtan o adamı arayın, çok daha iyi.
Jiroskop yok gibi görüyorum. Da var mı bilmiyorum. Yok.
Ha, adam şuradaymış.
Aynen dört parmak no gyro.
Lan. Geliyorum kanka.
Niye buggy'e binmeden önce hep yatıyor acaba? Bak mesela ben mobil oynarken şey yapmak istiyorum, tamam mı?
Sevdiklerinize bir hediyeniz varsa yeni yıl alışverişlerinizi korumak için iyzico yanınızda.
Deli gibi jiroskop kullanıyor abi. Nasıl? Oğlum ben bu konuda biraz acemiyim ya, anlayamadım. Bir de telefon küçük ya, belki de o yüzden bir şey hani anlayamadım.
Geliyorum kanka.
Jiroskopu niye anlayamadım? Biraz üste eğdi değil mi şimdi? Ben anlayamadım valla. Bazılarında ekran böyle şey, jiroskop olunca ekran sürekli titriyor. Biraz daha sabit bunda mesela. Bak. Ekran böyle aşağı yukarı aşağı yukarı titriyor ya. Hassasiyet meselesidir belki. Jiroskop oyuncusu olmadığım için anlamakta zorlandım onu da. Şunu söyleyeceğim. Ben mesela mobil oynarken şey yapmak istiyorum mesela. E, emülatörde sprey atarken eğilip kalkıp sağ sol, eğilip kalkıp sağ, eğilip kalkıp sağ sol yapıyorum ya. Bunu mobilde yapamıyorum. Mobilde anca sadece sağ sol yapıyorum. Orada şeyi devreye sokamıyorum. üç parmak orada yetmiyor. Bunun için dört parmak olmam gerekiyor değil mi? Ya da jiroskop mu açmam gerekiyor? Yani hem sıkarken hem de eğil kalk sağ sol mobilde bunu yapmam için dört parmak mı olmam gerekiyor yoksa üç parmak jiroskop mu eklemem gerekiyor? Onu bilerek yapıyorlar titremeyi. Bilmiyorum. Bu arkadaş hiç titretmiyor ekranı, o yüzden hani şey yapmadım. Yok gibi gördüm.
Jiroskopa geç, dünya varmış dersin. Jiroskopu beceremiyorum ya. Benim ekran çok büyük abi tabletin. Yani elim ağrıyor, düşün yani. Tutunca elim ağrıyor tutarken. Tutarken. Oh, tableti kırdım. Eğil kalk yapınca yönlendirecek parmak kalmıyor bana. Yani dümdüz sadece ateşe basmam gerekiyor.
Pochinki'ye gireceğim.
Demek istediğimi anlayanlar vardır aranızda ama siz anlamadınız.
Bu oyun birazcık şöyle oldu. Hem taktiksel oynayıp hani bir ve dörtlerin bir ve dört atmakta neler önemli. Bunlardan bahsedip üstüne oynayıp lan güzel bir maç oldu diye düşünüyorum. Tabi güzel bir kill alabilirsek.
Başka bir şeye bakıyorum şu an bir yana.
Selamünaleyküm. Bakın buradan ses geldi değil mi?
Şu an videoya bakmıyorum, bir dakika. Hı. Devam ki. Evet, oradan ses geldi. Ay nasıl ölmedin lan? Canı yok onun. Canı görünmüyor o adamın. Refire'lar güzel.
Kaçamazsın kanka. Bak.
Evet, doğru bir hareket ama adam yemedi. Adamın merdivenden çıkacağı noktaydı o. Kapısının ilk gözükeceği nokta. Ama adam çıkmamış, pardon. Yemedi değil, çıkmamış direkt.
Yalnız adam yukarı çıktı sandım. Prefire attım, yukarı tutmadı.
Ama kanka ben de sana bir şey söyleyeyim de. üç level kask yazık değil mi ya? Kafaya kafaya vurdun. Vursana bacaklarına şunun. Yok ettin, kaskın içinden geçtin ya. Kendi kaskın iki. Bak bak bak, kafaya kafayı nasıl çekiyor bak.
Yalnız adam yukarı çıktı sandım.
Kask öldü anasını satayım.
Prefire attım, yukarı tutmadı.
Kask ağlıyor şu anda.
At şunları.
Ya boss boss diye spamların hepsi, hepsini banlamama çok az kaldı. Durun oğlum, şu an adamı izliyoruz ya. Niye saygısızlık yapıyorsunuz?
Tek kişi miydi bu? Umarım tek kişi değildir.
Şaka gibisiniz ama ha.
Öldüm.
Of.
Arkadaşlar ilk fırsatta kit basmayı unutmayın. Adam sizin üstünüze geliyorsa kit basmayın ama gelmiyorsa direkt kit basın.
O da böyle durumlarda first aid olsun arkadaşlar. Sıhhiye değil de.
Bakın şimdi adamın üstüne oynayacağım.
Ben o, o, o yüzden çok öldüm. Sıhhiye denediğim için. Çünkü aralarında iki saniye fark var ve bu çok şey değiştiriyor. Adam rushlasaydı sıkıntı. O iki saniye çok önemli.
Kanka ne yapıyorsun ya? Adam hoplayıp zıplıyordu resmen beni vur diye. Eğer ki dört, dört parmak oynayan kardeşlerim varsa
Ben üç.
e, şu ince ayrıntıyı yapmayı unutmayın.
Dördü yapamıyorum. Dördüncü parmağıma güç yüklememiş.
Örnek veriyorum. Az önceki adamı nasıl aldım? Şöyle aldım.
Yüklenmemiş.
Hani lan. Şurada biri daha var.
Bot mu? Değil. Oha.
Ha, üstüme dört kişi geliyor herhalde. Baygın.
Çok iyi. Ay iki head birden yedi. Ayrıca bunların da arkası geldi galiba. Arkanın ar arkalayanın arkası geldi.
Arkada biri var.
Canı yok.
Lan ölsene.
Aa! Ölmüyor. Ölümsüz anasını satayım. Çok güzel döndü bu. Ama
Neler oluyor oğlum?
<laughs> harbiden lan. Orada bir bot var. Şurada bir adam var bak, tam şunun arkası, arka tarafı. Hatta demin camdan atladı. Tekrar çıktı. Şu, şunda. Yo, indi lan. Yo, orada orada.
Şurada adam.
Aynen. Çok iyi.
Yalnız çok efsane bir fight'tı. Kaç takım geldi
Üçüncü parmak ateşte kullanıyorum. Evet ama üçüncü parmağı başka hiçbir şeyde kullanamıyorum. <laughs> Yani sadece ateşte kullanıyorum. <laughs> Onu, onu böyle orada tutuyorum sanki o şey buton gibi anasını satayım yani. Sadece ateş.
be. Neyse. <laughs> Arkadaşlar ben e, birazcık sustum çünkü hani konuşsaydım bu fight'larda ölebilirdim çünkü odaklanamazdım.
Fokus.
O yüzden hani siz anladınız az bir şey. Bakın adam adam hopluyordu değil mi?
<laughs>
Bakın en ince ayrıntı şuradaydı.
Öyle de demezsin.
Adam hopluyordu. Ben de buradan bakın buradan sadece onun hoplayışını gördüm.
<laughs>
Onu alarak
Arkadaşlar adam hopluyordu. <laughs> Ben de gittim.
bir sıfır öne geçtim o takım konusunda.
Doğru söylüyor bu arada da.
Diğeri de açıktan geliyordu.
Hopluyor kelimesi komiğime gitti.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Açıktan gelen bir takım varsa, açıktan gelen biri varsa ona direkt odaklanın. Hani onu oyundan direkt eksiltin.
Sol kilise, kilise o şey kaya sanırım.
La oğlum bir müsaade edin be. Kimse konuşmama izin vermiyor bu oyun.
Ne güzel işte, çok güzel oyun dönüyor.
Şu taşta mı acaba?
Ben öyle duydum demin ama şey o tepesi de olabilir. Bu arada o bomba sekti kayadan aynen.
Lan.
Şura, şura, tam şura. Bak şurada. Şurada, şurada, şurada.
Hehe, Valayım oğlum ben. Valak var bende. Valhek.
Ha, tekmiş bu.
Adam bu arada gerçekten çok iyi oynuyor. Ben de mobilden böyle oynamak isterdim. Ya çalışsam oynarım da.
Şimdi ben az önce iki üç takım aldım değil mi şurada? Ya şimdi adamın biri çıkıp diyecek ki şuradakiler bottu. Güzel kardeşim, orada en az üç takım vardı. üç takım ya. üç takımdan bahsediyorum. dört sekiz en az on iki kişi, en az on kişi.
Doğru söylüyor.
Hani bunlar altın liginde oynasa bile ya oradan sen iki üç kille ayrılsan bile kendini tebrik edersin ya. Bazen de bir ve dört atıyorum, canım hiç gitmiyor. Ee, adam çıkıp diyor ki bot ya, bir mermi bile vuramadılar. Kardeşim vuramadılar değil. Belki ben vurmalarına izin vermedim. Birazcık da böyle düşünsen. Lan. Oy.
Tek miydi o? Tam göremedim. Ya altı x spreyini görelim uzun mesafeye.
Nerede onlar?
Mesela onu görmedik daha. Hep o, adam tam pencereden çıktı, aim'i çekti bu arada. Şu, şu pencereden çıktı değil mi? Mobilya kaçırmış olabilir yani, küçük ekran. Biz şu an dev monitörden izliyorum ben.
Bunlar bu evde değil miydi? Aynen.
Evet evet orada da.
Ha, gördüm.
O ne ya? Ayakta attı bir de o sprey. Tertemiz sprey. Eğilse daha daha da isabetli atar.
O adam tekmiş ya. O zaman şuradaki de tektir. Ben onun üstüne direkt gideyim. Bakın direkt evde durmayacağım. İyi izleyin şimdi. Lan adam burada değil miydi?
Oo, oo, hain pusu.
Eğer ki dursaydım. Bak adam şurada. Eğer ki dursaydım adam beni öldürmüştü.
Şuna bak ya, bomba çekti molotof. Halil ne yapan?
Yalnız ben orada duracaktım harbiden ama bir an dursam adam direkt vururdu. O yüzden durmadım.
Emülatörden mi daha zor sprey atmak yoksa mobilde mi abi? Abim bana göre mobilde daha zor. Ay, mobilde daha ee... Bu cümleyi ilk kurdum ve bittim. Bu konuyu bir daha size asla açıklayamayacağım. <laughs> Bunu sonra diyecektim. Mobilde aim assist dediğimiz o aim yardımı var ya ayarlarda. O daha iyi çalışıyor. Tamam mı? Ee, her neyse. Bu yüzden yakın mesafede yani ortalama üç yüz, üç yüz demeyeyim. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli diyelim hadi max. O, o mesafede mobil daha iyi.
Ee, benim şu anda iki taraftan da oynadığıma göre. Ama daha uzağında büyük ihtimalle daha tecrübeli olduğum için emülatörde bana emülatörde daha kolay geliyor. Daha uzak nokta. Mikrofona vurdum, özür dilerim. Ee, ama tabii mobilde de aynı tecrübeye ulaşsam belki mobil diyeceğim. Fakat mobildeki aim assist'in çok sağlam çalıştığını söyleyebilirim. Emülatörde geçseniz öyle bir aim assist çalışması yok. Spreye etki etmiyor mu?
on iki kişi kaldı
Babaya etmiyor spreye et etki. Ediyor.
ve yirmi beş killimiz var. O değil de kill'den haberim bile yok. Çok güzel kill almışız.
Türkçe ya, Türkçe kaç yıldır konuştun.
Neyse, şunu ben bir lootuna bakayım. Abi buradan hemen git. Hemen gideceğim.
Jiroskop kullan ananı.
Aa.
Jiroskop kullananlar için sprey daha kolay diyorlar mesela. Hani aynı zamanda jiroskopla destekliyorsun çünkü. Çok iyiydi o. Jiroskop oynamayı çok...
Yapma be. Ya burada hata yaptım.
Ananı.
Hani sağdan çıktım. Adam da sağdan çıktığımı görmüştü. Tekrar çıktım sağdan.
Vallahi iki nokta altı K D'ler ölüyor ya.
Aynı yerden piklememek lazım.
Abi bu botlara nasıl öldün ya?
Neyse arkadaşlar, her bir ölüm artı
Yani anla ki öldü ya biraz.